Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Çok kısa bir bilgi videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Birçok arkadaşımız oyun açıldığında haber vermemi istemişti. Ondan dolayı kısaca bu videoyu çekip sizlere oyunun açıldığı haberini vermek istiyorum. Oyun açıldı. Şu an saatlerimiz 8:17. Ben oyuna giriş yapabildim ama giriş yaparken sürekli hata mesajları veriyor. Tekrar deneye basa basa sonunda oyuna giriş yapabildik ve oyuna girdiğimizde bu hafta bir tane ücretsiz top açma hakkı, haftaya da bir tane ücretsiz top açma hakkı verilecek. Fans Choice var, çok yüksek seviyeli futbolcular bulunmakta. Buradan ücretsiz top açılımını gerçekleştirebileceğiz. Sonrasında myclub paramızla istediğimiz kadar top açılımı yapabiliriz. Oyuncular bunlar. Önceki videolarımızda seviyelere değinmiştik biz. Şimdi ücretsiz bir top açma hakkını hemen bir değerlendirelim. Sonrasında 100 MyClub'la devam etme seçeneğini göstermek istiyorum. En yüksek seviyeli futbolcu geldi. 101 seviyeli futbolcuyu çıkardık. Bu hesap ne şanslı hesapmış. Ben öylesine bir deneme amaçlı bakmak istemiştim. Sonrasında 100 myclub paramızla devam edebiliriz. Bu hesabımızda myclub parası olmadığı için devam edemeyeceğiz ama ben ana hesabımda 2 haftadır top açılımı gerçekleştirmiyorum. 1000 myclub parası biriktirmiştim. Hepsini Fans Choice'tan istediğim birkaç futbolcu var. Onlar için deneyeceğim. Tabi yeni oyuna geçtiğimiz zaman bu kartlar normal kartına dönüşecek. O yüzden bunları çok uzun süreli kullanamayacağız. Kısa süreli kullanabileceğiz. Top açılımını ona göre yapmak gerekiyor. Belki yeni hesaplar, yeni açılmış hesaplar top açılımı gerçekleştirebilir. Kısa sürede kadroyu güçlendirebilmek için. Ayrıca kondisyonlara bakalım. Bugün Perşembe. Artık kondisyonlar C olarak sabitlendi diyebiliriz. Örneğin geçen hafta Mbappe gibi önemli futbolcular düşük kondisyondaydı. Lig maçları oynanmadığı için Avrupa'da, dünyada önemli yıldızların artık düşük kondisyonda olmadığını görüyoruz. Lig maçları oynanan yerlerdeki futbolcuların kondisyonları güncellenmiş. Buna göre de kadrolarımızı oluşturabiliriz. Yarın da iki tane matchday gelecek. Ben ana hesabımdan tüm myclub parasını kullanarak top açılımı gerçekleştireceğim. Onu da yarın sabah yetiştirmeye çalışacağım arkadaşlar. Farklı gelişme olursa karşınızda olmaya çalışacağım. Tekrar değineceğim nokta, bu bedava ücretsiz top açma hakkı her gün verilmeyecek. Bedava top açma hakkı haftaya bugün de verilecek. Toplamda 2 tane ücretsiz top açma hakkı veriliyor. Her gün verilmeyecek ne yazık ki. Sizler kimi çıkardınız? Ücretsiz top açılımında hangi futbolcuyu çıkardınız arkadaşlar? Yorum yazarak paylaşabilirsiniz. Biz bu hesabımızda en yüksek seviyeli futbolcuyu çıkardık. 101 Mbappe'yi. Darısı ana hesabımıza diyelim. Darısı herkese. Sizlere oyunlar, iyi seyirler. Hoşçakalın.